Merhaba arkadaşlar, bir canlı yayında daha birlikteyiz. Şu an Eminönü'nden Üsküdar istikametine Hasköy motoru ile geçiyorum. Şimdi ilk önce Süleymaniye Camii, arkasından Yeni Cami tadilatta ve iskeleler, motorlar. Şöyle bir Eminönü'nden Sirkeci'ye panoraması göreceksiniz. Arkasından Üsküdar istikametine giderken size denizden anlatacağım. Şu an canlı yayındayız. Kaç kişi seyrediyor bilmiyorum. Yani görüntü yok. Şu an itibariyle kimse seyretmiyor galiba. Seyreden arkadaşlar mesaj yazarsanız sevinirim. Şimdi Bursa Deniz Otobüsler'in İznik motoru. Bu tekneler Özal hükümetleri zamanında ülkemize gelmiş katamaran tekneler. Sahte mutluluk döneminde. Ha, bu arada İstanbul Ticaret Odası'nın binasını göstereyim. Aslında orası eskiden gümrük binasıydı. Daha sonra Ticaret Odası'na devredildi. Ticaret Odası'nın gerçek binası köprünün öbür tarafında olan bina da üniversiteye tahsis edildi. İstanbul İskelesi yeni yapılan sahiller kısmı. Bu arada Topkapı Sarayı'nı görüyorsunuz. Ve Hasırcılar, Sepetçi Kasrı, pardon, Sepetçi Kasrı. Birkaç tane daha eski şey var. Bu arada bir arkadaş da buradan martılara ekmek atıyor. Ya İstanbul'un silüeti çok çabuk değişiyor. Bakın burada bir eski şehir hatları oldu ama bütün kornasını ve tabelasını siyah boyadılar. Ondan sonra duvara kazıdırdılar. Kaçak gecekondu gibi geminin silüetini yok ettiler. Berbat derecede kötü bir olay. Sarayburnu ve karşıda görüntü olarak ufak olsa da Selimiye Kışlası ve yeni televizyon kulemiz. Bu televizyon kulesi sayesinde öbür kuleler söküldü. Bayağı bir güzel oldu. Bu arada bir sahil güvenlik botu geliyor. Sıra. Sondaj gemimiz var. Başında biraz ekrandan kesik. Ya size bulutlu bir havada İstanbul panoraması, İstanbul Boğazı'nın Marmara Denizi'nden girişi. Vallahi biraz da az konuşayım diyorum. Etrafı şöyle görün diye. Ya bazen canlı yayınlarda trak geliyor. Söyleyeceğim şeyleri unutuyorum. Ama olsun. Yani böyle bir manzara karşısında fazla da konuşmaya gerek yok herhalde. Sonbaharın ortalarındayız. Sirkeci Sirkeci Saray. Yani buradaki ağaçları bu dönemde bayağı yani neredeyse Topkapı Sarayı'nı aldılar. Güzel oldu. Hani Nazım Hikmet'in meşhur şiiri Ceviz Ağacı Lale Parkı'nda desen var mı desinler burada diye. Aslında sadece buradan da canlı yayın yapıyorum. Başka yerlerden canlı yayın yapmayı tasarlamıştım ama dolayı bu canlı yayını gerçekleştiremedim. Dolayısıyla panelimiz göstereyim. Evet, ileride birinci Boğaz Köprüsü, Boğaziçi Köprüsü daha doğrusu. Hemen arkasında silüet olarak Kuleli Askeri Lisesi bulunuyor. Ya diyorum Galata Port'u göstersem mi size ama neyse ya bu Salacak Harem'den Kadıköy Harem, Salacak ve Üsküdar eksenini göstereyim size. Bir zamanlar bu sahil yolu yokken Salacak çok güzel bir yerdi. Sahilden giriş yoktu, yukarıdan geliniyordu. Harika bir yerdi. Ya burada İstanbul'da olmama rağmen bir kere gitmiştim, hayran kalmıştım. Uzun seneler gitmedik. Ondan sonra bu sahil yolu yapılınca da o eski güzellikleri kaybetti. Canlı olduğu gibi şu an itibariyle hemen hemen kimse seyretmiyor da. Neyse olur böyle şey. Ya her zaman her şeyi seyredecek diye bir kural yani.
Zaten ben yine kayıt altına alacağım. İstanbul'dan harika görüntüler. Tabii klasik olarak şöyle bir de teknenin içinden görüntüler vereyim. Şöyle de bir kıç üstünde görüntü var. Turist profilimiz çok geliştiği için tamamen Araplar dolu. Onlar çok seviyorlar. Umarım sesim geliyordur. Ve marka ve bayağı büyük tonajlı gemiler Boğaz'a giriş yapıyor. Bir gemi yok. Bazen bandıralı gemiler geliyor. Onlar bayağı iyi görüntüler veriyor ama bugün sizin kısmetinize yok. Şurada meşhur petrol platformu orada duruyor. Demin de bahsetmiştim, Haydarpaşa Limanı'nda aborda vaziyette. Sanıyorum platform, sondaj platformu kulesi sökülecek. Ondan sonra Karadeniz'e çıkış yapacak. Üsküdar'ın içinden de biraz canlı yayın yapabilirim. Bilemiyorum ya, bakalım duruma göre. Belki Kadıköy'e geçerim. Gerçi geçenlerde Kadıköy'den canlı yayın yaptım. Evet, bir balıkçı teknesi. Bir balıkçı teknesi. Üsküdar'dayız. Şöyle güzel. Valla herkesin elinde bir cep telefonu. Herkes kameramanlar soyup profesyonellerin pabucu dama atılıyor. Yapacak çok fazla da bir şey yok. Silüette Beyazıt Kulesi, Ayasofya'nın kubbesi, arkasında işte caminin silüeti, ne ararsanız var. Martılar teknemizin peşinde, selfie yapanlar, her şey var. Şimdi tam karşımızda Şemsi Paşa, Kuşkonmaz Camii, Üsküdar silüette belirdi.
Ya bugünkü canlı yayını çok farklı bir yerden yapmayı tasarlamıştım ama dediğim gibi ani gelişen bir problemden dolayı mecburen yayını bu hale getirdik. Şimdi şöyle yavaş yavaş bir kıç üstüne doğru yaklaşalım. Şimdi şehir hatları geleneği yok edildiğinden bu tarafa şöyle bir de denizin köpüklerini, dümen suyunu gösterelim. Bir teknedeyseniz muhakkak dümen suyunu göstermeniz gerekiyor. Martılarımız var. Dediğim gibi bol miktarda Arap <laughs> bağıracağını düşündükleri için sesleri geliyor kulağımıza. Şöyle köprü üstüne doğru da bir dönüş yapalım. İstanbul Boğazı'ndan, İstanbul Boğazı girişinden görüntüler. Eminönü'nden Üsküdar'a geçiyoruz. Sesimin ulaştığı her yere ve herkese binlerce selam diyorum. İstanbul'da kış kendini göstermeye başladı. Bu aralar çok gelmeye başladı. Bazı şeyleri bir yanda anımsayamıyorum. Herhalde yaşlanıyoruz. <laughs> Şimdi Çamlıca Tepesi, Çamlıca Camii'ne başladık. Dediğim gibi uzaktan görüyorsunuz. Kamera uzaktan görüyor. Su verici kulesi yıkıldığından itibaren Çamlıca Kulesi'ndeki bütün verici kuleleri, demir kuleler hepsi söküldü ve Çamlıca Tepesi kurtuldu. Bu güzel oldu, evet. Bu işi doğru yaptılar. Bugün çok fazla balıkçı yok. Ufak balıkçı tekneleri yok. Bir de Dolmabahçe Sarayı'nı göstereyim size. Dolmabahçe Sarayı. Görüntü kalitesi hakkında bir fikrim yok. Ben de seyrettikten sonra şey yapacağım. Nasıl olduğunu anlayacağım. Martılar arkamızda. Bulutlu bir hava.
The seagull just dropped out of my head. Hey, the seagull just dropped out of my head.
Vallahi şu Arapları da göstereyim size. Bağıra çağıra. Lan dünya savaştaymış, koronavirüsü varmış, o varmış, bu varmış. Heriflerin umurunda bile değil ha. Bas bas bağırıyorlar, yürüyorlar. Evet, teknenin iskele tarafındayım. İskele Borda'dan, üst güverteden size görüntüler ulaştırmaya devam ediyorum. Şemsi Paşa karşımızda. Kuşkonmaz Camii. Hemen yanında Tekel'in bir deposu vardı ve bu camiden iskeleye kadar olan yerde kum depoları vardı. Burada çok güzel görüntüler verirdi, çektirmeler. Fakat ne kum depoları kaldı, ne o çektirmeler kaldı. Ya sahil halka açıldı, açılmasına açıldı. Fena olmadı ama bir yerde de insanlar şey alıyor. Evet, şimdi de karşımızda Mihrimah Camii yaklaşmaya başladık. Ve Üsküdar Meydanı. Valla Üsküdar'da biraz görüntü vermeye gerek var mı yok mu bilmiyorum ama yani boş durmaktansa bir canlı yayın yapalım dedik. Bir deneme yaptık. Bu arada bir tripod kullanmaya başlamıştım. El tripodu kalitesini çözdüm. Yayını yapıyorum. Evet dostlar, yolculuğun sonuna yaklaşıyoruz. Birazdan iskeleye baştan kare yapacağız ve yolcuları indirmeye başlayacağız. Ben de yayına son vereceğim. Bakalım bir sonraki yayını ne zaman ve nerede yapacağız? Yapacağım. Bu konuda henüz ufak bir fikrim yok. Ve şey de yapmak istemiyorum. Ya ben yayınları anlık yapmak istiyorum. Artık kısmete yakalayan seyreder. Şöyle bir Üsküdar Meydanı panoraması verip yayınımızı